Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, bu dünya bir zikirhane-i Rahman, bir talimgah beşer ve hayvan, bir meydanı imtihanı insu candır. Yani insanların ve cinlerin imtihan edildiği bir meydandır. Bütün tevellüdat-ı hayvaniye ve insaniye, hayvanların ve insanların doğumları ahz-ı askere, silah altına ve vazife başına alınmaktır. Bütün vefiyat-ı hayvaniye ve insaniye ise, hayvanların ve insanların ölümü ise bir terhisattır. Bütün zihayat birer mesrur asker, birer muvazzaf, memnun memurlardır. Aslında kainata nazar-ı hikmetle baksan hiçbir şey gayesiz ve nizamsız göremezsin. Zerreden şemse kadar hiçbir şeyde bir abesiyet söz konusu değildir. Madem kainat ağacı bu kadar hikmetli, bu kadar intizamlı, bu kadar mizanlı, elbette bu kainat ağacının meyvesi olan insan da başıboş yaratılmış olamaz. İnsan ipi boğazına sarılıp da istediği yerde otlamak için yaratılmamıştır. İnsan ebede mebustur, saadet-i ebediyeye ve şekavet-i daimiyeye namzettir. O zaman biz saadet-i ebediyeye namzet olalım. Muvazzaf, mesrur bir asker gibi kendi vazifemizi icra edelim. Allah'a kul olalım. Kur'an'ı, hakikatleri yaşayalım. Haramdan uzak, helal dairede bir ömür geçirelim. Allah'ın izniyle bu dünya bizim için zindanı dünyadan bostan-ı bekaya, meydanı imtihandan ravza-i cinana, zahmeti hayattan rahmeti rahmana açılan bir kapıya dönüşür. Cenab-ı Hak böyle bir kapıdan girenlerden, geçenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.